Brawl Stars'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerden gelen cezalı görevleri yapmaya çalışacağım. Yapamazsam sizden gelen cezaları kendim uygulayacağım. Kendime on tane zorlu görev seçtim. Bunları teker teker yapacağım ama bir uyarıda da bulunmak istiyorum öncelikle. Bana görev verin demiştim. Sağ olun vermişsiniz ama aranızdan bazı arkadaşlar tam olarak şöyle görevler vermiş.
Abi en yüksek kupalı karakterinle tek hesaplaşmaya gir, otuz beş kill alamazsan kendini camdan aşağı at.
Abi Poco'ya tek hesaplaşmaya gir, hiç hareket etme, çalıya girme, yük alma, atış yapma, kollarını bacaklarını, gözlerini bile kullanmadan birinci ol. Olamazsan bana beş bin taş al.
Abi bir günde elli bin kupa kasamazsan hesabını sil gibi gibi görevler vardı. Ben birazcık abartıyorum ama arkadaşlar gerçekten görevlerinizi seçebilmem için birazcık mantıklı şeyler yazmanız lazım. Çoğu kişi çok imkansız bir görev verip abi bunu yapamazsan beni arkadaş ekle, abi bunu yapamazsan iki bin taş al gibi şeyler yazmış. Bundan sonraki görevleri yazarken arkadaşlar lütfen yapılması bir tık daha makul ve cezaları da abartmadan söyleyeyim. Bu arada daha farklı cezalar yazabilirsiniz. Mesela abi kafandan aşağı su dök, abi kafanda yumurta kır, abi acı biber ye tarzı şeyler de yazabilirsiniz diyorum. Ve videomuza like attıysanız görevlerimize başlıyorum. Bu arada Gökay Mutlu abi çok seviliyorsunuz demiş, kalplerini göndermiş. Teşekkür ederim, adamsın. İlk görevimiz Ali Efe'den geliyor. Abi şey ile tek hesaplaşma oyna, birinci olamazsan gizemli kostüm al demiş. Hadi deneyelim. Haritamıza bakıyorum ve bu haritaymış arkadaşlar. Shelly burada güçlü olabilir. O yüzden içim birazcık rahatladı. Hadi başlayalım. Sanırım direkt içeriye doğru gideceğim ya. Burada ortada kalmak iyidir. Yükleri de toplarız hem. Lily de geliyor buralara. Allah Allah. İki tane Lily var burada. Ultilerini kasmak istiyorlar anladığım. Şöyle birazcık dürtelim onları birbirlerine girsinler diye. Sen şöyle bir aksesuarını kullanır mısın kardeşim? Tamam, onları kaçırttık birazcık. Aha, ne yapıyorsun sen? Hop, aldık bunu, güzel oldu. Birinci olmam gerekiyor, o yüzden hata yapamam. Aşağıda bir tane daha Shelly var. Hmm, yukarıda da Cordelius varmış. O adamın direkt yüzüne ulti yapıştırmam gerekecek benim. Aha, orada birilerini daha gördüm, bir dakika. O adamı şöyle bir elemem lazım benim. Aynen öyle bir eleyelim onu. Onun yükünü de alalım. Güzel oldu bu. Şu sol üstümde Edgar var muhtemelen. Ama beni böyle dürtersen olmaz. Ben ultiyle gelirim sana bu arada. O adam benim yüzüme ulti fırlatacak mı acaba ya? Merak ediyorum. Olabildiğince uzak duralım da etkilenmeyelim. Edgar da var orada. Alan artık çok daraldı. Bakalım neler. Edgar gir oraya, aynen. Herkes şu anda birbirine giriyor. Şöyle bir hareket yapacağım. Allah, bu çok kötü oldu ya. Vallahi adam tam gidecek zamanı buldu. O adam şuraya mı gitti acaba? Şuraya. Aa, burada kimse yok derken varmış. Pardon. üç kişi kaldık. Şöyle ben zorlayacağım şurayı. Ee, neredesiniz arkadaşlar gerçekten? Şöyle şöyle. Allah, ben öleceğim mi? Şop şöyle. Şöyle bir tane daha ultimi attım. Vallahi birinci oldum. İşte bu. Güzel güzel güzel. Çok iyi başladık. Sakin olduk. İlk görevden kazanıyoruz. Kaybetmekten korkuyordum. Devam edelim. Şöyle bir ödülümüz de varmış. Belki içinden bir şey çıkar diyorum ve aa, Griff'e kostüm çıktı. Çok iyi. Çifte kazanç. Hem kostüm almadım hem de kostüm kazandım. Ve şimdi ikinci görevimizdeyiz. Neymar Fan Edits demiş ki: abi en yüksek kupalı karakterlerinden tek hesaplaşmada dört kill al. Alamazsan efsane bir kostüm al demiş. Sezon daha bugün sıfırlandığı için arkadaşlar bütün karakterlerin bin kupaya düştü.
O yüzden istediğimi seçebilirim diye düşünüyorum ve ben burada Kit'i seçmeye karar verdim. Umarım dört kill alabilirim. dört kill almamız lazım. Bunun için birazcık yük toplamaya ihtiyacımız var. Şöyle içeriye doğru gidebiliriz aslında ama burada birazcık sıkıntı var. Çünkü herkes de içeride o yükleri topluyorlar. O Lily çok büyük sıkıntı ya. O Lily bilemedim. Şöyle bir yürüyelim şuraya doğru. Aa, birileri var galiba burada. Aynen. Sağımda biri vardı zaten. Şöyle duracağım ben en iyisi. Çok fazla rakibim elenmeden benim gidip kill çıkarmam gerekiyor. O yüzden şu an görünmez olacağım ve şuraya doğru bir gideceğim. Burada çünkü birisi olabilir arkadaşlar. Hop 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 aldık, tamam, ilk killimizi aldık, güzel. Şimdi geri gizlenerek eski yerimize gitmemiz lazım bir an önce. Aslında alan çok daralmadan ne yapsam ya? Başka killer mi arasam? Ama yukarıda bayağı yüklü bir Lily vardı, ona hayatta gidemem. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bundan bahsediyordum. Şöyle ben bir görünmez olayım. Şu adam beni görmeden ben şöyle bir şuraya doğru bir kaçayım. Aynen. O Lily'ye güzel bir sürpriz yapacağım ben birazdan ama tek yerim diye korkuyorum vallahi, gidemiyorum ya. Aha girdiler birbirlerine. Girin oğlum birbirinize. Girin. Aha Lily yok oldu. Hadi benim yanımda, benim yanıma gel. Benim yanımda aç görünmezliğini. Oo bir dakika. Zınk diye şöyle atladım. İkinci kill geliyor. İkinci kill geldi. Şöyle bir daha görünmez olayım ben. Üçüncü kill geldi. Hesaplaşmadayım şu anda. Oo hiper şarjlı Cordelius mu? Tak tak. Şöyle Allah nereye attım onu? Aha vallahi aldım. dört kill aldım. Tam dört kill aldım. Oo, <laughs> Oo çok yakındı. Çok yakındı. Sonu gerçekten çok güzel oynadık arkadaşlar. dört kill aldım değil mi? Vallahi ben dört kill aldım diye saydım. Sonda ultiyi çok fena failledik. Bu arada az daha gidiyordu. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu görevi de atlattık. Hadi gelin diğer görevimize gidelim. Üçüncü görevimiz Y T G S Edits'ten gelmiş. Abi Tick'le hesaplaşmada üçüncü olamazsan Ertuğrul'a istediği bir şey al demiş. Ama kaçlı hesaplaşma olduğunu söylememiş. O yüzden ben üçlü hesaplaşma oynayacağım. Arkadaşlar görevleri tam yazmak lazım. Kendime görevlerde bazı açık noktalar bulmak zorundayım ki arkadaşlar bütün görevleri kaybetmeyeyim. İlk iki görevden yeterince yoruldum zaten. Umarım sonuncu olmayız. Bizim takımda Leon ve Kit var. Güzel koçlarım. İkisi de birbirine benziyor bu arada. Güveniyorum size. Ama ben birazcık deliler gibi oynamak istiyorum bu tur. Önüme gelene saldıracağım gibi gözüküyor. Piper sen şöyle mesela şunları bir tut. Bir dakika, o yanda Edgar, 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 Edgar yapma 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 yapma. Güzel sattım. Dördüncü olursak bu arada çıldırırım. Benim birazcık kontrollü oynamam lazım. Tamam, bir takım elense Ertuğrul'a bir şey almaktan kurtuluyorum. Ertuğrul çünkü çok fena şeyler ister benden. Ve durum şu an hiç iyi gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle sağımızı solumuzu bir dürtelim. Birazdan üstümüze Edgar atlayacak. Şurada birilerinin olmama ihtimali yok gibi. Kesinlikle öyle. Aha. Onu orada indirelim ya. on bir yükü varmış. Kit nereye atladın? Allah Kit'i mahvedecekler. Tabii mahvedecekler Kit'i. Şöyle ben bir dürtmeye devam edeyim oraları. Aynen aynen oğlum aynen. Siz sıkışın köşede. Şurada biri var mı? Ona da bir bakalım. Tamam. Aha burada da biri var. O Edgar benim üstüme atlar bu arada. Uzakta durmam lazım. Şunları şuraya sıkıştırırsam hiç fena olmaz. Aynen. Orada sıkıştırayım ben onları. Edgar atla üstüme. Atla Edgar. O benim mayın ölecek. O benim mayın öldü. Güzel. Güzel güzel güzel. Arkada bizim Kit girdi. Bizim Kit girdi. Kit benim. Neyse, helal oğlum sana da. Aha görevi tamamladık. Ama bir dakika, böyle olmaz. Bu oyun birinci olmam lazım. Görevi kendi kendime değiştiriyorum. Bu oyun birinci olamazsam Ertuğrul'a ne istiyorsa alıyorum diyorum. Madem üçlü hesaplaşmaya girdik, birinci olalım bari. Neler oluyor şu anda oralarda? Evet, bayağı bir şeyler oluyor. Şu Miço benim üstüme mi atlayacak? Aa.
Kardeş benim üstüme atlama bence. Şu çocuğa şöyle bir yardım edelim. Ama benim mayınlara çek adam. Adam benim mayınlara çek. Allah. Çok fena mahvolacağız gibi. Vallahi çok fena mahvolacağız gibi. Ben şuraya mayınlarımı bırakıyorum. Şuraya mayınları bırakıyorum ki düşerse benim üstüme düştü. Allah, ben ben niye böyle bir söz verdim ki? Ya biz ne güzel üçüncü olacaktık. Ne güzel üçüncü olacaktık. Ben niye böyle bir şey yaptım gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Gayet kolay kazanacağım bir görevi şımardığım için kaybettim. Şimdi Ertuğrul ne istiyorsa almak zorundayım. Evet, şımardığımız için görevi çok güzel kaybettik arkadaşlar. Şimdi kardeşimi çağıracağım, bakalım benden ne istiyormuş. Evet, ben şimdi Ertuğrul'u çağırıyorum, bakalım benden ne istiyormuş. Evet Ertuğrul, gelir misin lütfen? Gel kardeşim gel. Şimdi şöyle bir şey oldu, ben zorlu görev yapıyordum, tamam mı?
Merhaba.
Tamam.
Sonra takipçimizin verdiği görevi yapamadım. Ceza olarak da sana ne istersen alacakmışım. O yüzden dile benden ne dilersen.
Lamborghini. <laughs> Alır.
Hamburger olur mu Ertuğrul? Tamam, ben sana hamburger ısmarlayayım o zaman. Şimdi gidebilirsin. Ben zorlu görevlere devam ediyorum. Sıradaki görevimiz Ecrin Zilankaya'dan gelmiş. beş yüz kupa üstü karakterlerle tek hesaplaşmaya gir. İlk üçe giremezsen otuz taş al demiş. Kıyamamış bana. Düşük bir ceza vermiş. Gerçekten halimden anlayan birisi sonunda. Hadi görevi yapalım. beş yüz kupa üstü bir karakterle ilk üçe girmemiz lazım. Sanırım ben burada Stu'dan yana kullanacağım seçim hakkımı. Bakın kız takipçimiz ne kadar anlayışlı, ne kadar güzel bir görev vermiş. Bir de erkeklerin yazdıklarına bakın arkadaşlar. Orada sen bu arada kaşınıyorsun kardeşim. Benden söylemesi sana. Benden söylemesi. Hop şöyle bir görüşürüz. Spike sen de kaşınma da geleceğim birazdan sana. Evet git kardeş. Git kardeş. Oo git kardeş. Git kardeş. Git kardeş. O işler öyle kolay değil git kardeş. Şurada da birileri vardı. Aha. Sen gel bakayım şöyle. Atla bir daha oraya. Atla bir daha oraya. Hop şöyle bir kaçalım hemen. Şu yükü alsak mı? Yukarıda Carl vardı ama galiba ben, beni sıkıntıya sokmaz. Sen ne yapıyorsun? Aha öldürecek galiba beni. Hemen şöyle bir kaçalım birazcık. Sen beni kovalama, ben seni alırım bak. Hop şu. Ben gerçekten bu görevi yapamadım mı az önce? Bu kadar zor görevi bu görevde nasıl kaybettim bilmiyorum. Hepsi Ali'nin suçu. <laughs> Neyse ki cezamız hafifti. Hadi gelip taşımızı alalım. Bu arada ben bir şey fark ettim arkadaşlar. Bendeki taş fiyatlarını şu anda görüyorsunuz. Diğerlerinde daha ucuzmuş. Kulüptekilere sordum. Bende inanılmaz pahalı. Yani iki bin taş bende dört bin sekiz yüz lira. Ve şu anda otuz taş, evet doksan beş lira veriyorum ne yazık ki. Tavuk döner yemek varken gidip otuz taş alıyorum gerçekten. Aldım. Daha fazla görev kaybetmek istemiyorum. Arka arkaya iki tane kaybettim. Sıradaki görevimize devam edelim. Ali Çelik demiş ki abi savaş topunda istediğin karakterle rastgele kişilerle sen gol atmayacaksın. Onlar gol atacak. Sen gol atarsan beni arkadaş ekle demiş. Ama istediğin karakterle demiş. Tamam. İstediğim karakter dediğine göre arkadaşlar durumu birazcık zorlaştıralım. Evet gördüğünüz gibi bayağı zor bir maç olacak. Ben gol atmadan takımım nasıl kazanacak acaba? Allah Allah. Yanlışlıkla tek hesaplaşma girdim bir de arkadaşlar. Bir saniye bekleteceğim sizi. Evet inanılmaz zor bir maç geçirdikten sonra şimdi savaş topuna başlayabiliriz. Görevim Gol atmamak arkadaşlar. Maçı da kazanmamız lazım ama sadece takım arkadaşlarım gol atabilecekmiş. Yine görev yazan arkadaşımız kupa belirtmediği için ben de en düşük kupalı karakterimle girdim. Üstelik maksimum seviye olduğu için de çok acımasız bir şekilde <laughs> gördüğünüz gibi botları indirebiliyorum. Bu görevde tamam, gol atmadım ve takımın maçı kazandı. Hadi sıradaki göreve geçelim. Bir diğer görevimiz Hasan Öztaş'tan gelmiş. Abi istediğin savaşçıyla hesaplaşmaya gir. Birinci olamazsan kendine Brawl Pass Plus al demiş. Olur. Tamam, gidip botlara karşı oynamayacağım ama kendimi de çok zorlayacağım söylenemez. Ama tabii ki de rakiplerimi hafife almayacağım. Biliyorsunuz videonun başında çok kolay dedik. Patates olduk. Şu yüklerimizi hızlı hızlı aldık. Bu arada var ya, bu şeyin vuruş animasyonu beni acayip rahatlatıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Rico. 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 Tamam, yerime geçiyorum ve uslu bir çocuk oluyorum. Ha, gel buraya. Kullan o ultiyi, kullan. Aynen. Acilen ultimi doldurmam lazım bu arada. Böyle olmuyor. Mesafe kat etmem gerekecek çünkü. Şöyle bir aksesuarım bassam. Ama herkes bana vursa olmaz ki böyle. Çalıları bir kontrol edelim ya. Birileri var mıymış yok muymuş. Aa, Meeple. Oo, güzel hareket, güzel hareket de. Bu hareketten nasıl kaçacaksın kardeşim? Bence kaçamayacaksın. Ultim de geldi, güzel. Şu adam ben birazcık kovalayayım. Hatta neyse, ultimi harcamayacağım. Ultimi harcamayacağım. Kardeş, kardeş, kardeş kusura bakma ama kardeş, kardeş. Hesaplaşmaya kaldık. Bir dakika, ben bu adamdan kaçarım. Çünkü ultisi var. Ultisini her an tek yiyebiliriz. Şu anda ultim doluyor aslında. Demek ki yakında bir yerde, çemberin içinde. Ona bir tane aksesuarla vuracağım. Panik haliyle ulti basacak. O sırada geri kaçacağım arkadaşlar. Buna ben ileri görüşlülük diyorum. Bakın şimdi. Hop diye yaptım. Patlat ultini. Geri geldim. Bir tane vurdum. Tam olarak dediğim şey olmadı mı ama? Ve bu görevi de başarıyla atlatıyoruz. Hadi gelin diğer görevimize geçelim. Cell Official oyunda demiş ki abi en yüksek kupalı karakterinle üçlü hesaplaşmaya gir. Eğer kazanamazsan bir karakter satın al. Garip bir görev. Hadi yapalım. En çok kupalı karakterim bu arada Tick şu an. Onu da az önce kazandık zaten. Bu zorlu görev için kulübümüzden iki arkadaşımızı çağırdım. Sizlere güveniyorum aslanlarım. Bana yeni bir karakter aldırtmayın lütfen. Şöyle bir içeriği yoklayalım yavaştan. O adamlar o kadar yük vermek istemiyor olabilir. Hop şuradan ben bir kilimi çıkardım. Güzel. Şurada Shelly var. Onu atlasam acaba? Yukarıda da fena V S'ler var bu arada. Hop gel bakalım sen şuraya. Arkadaşlar yardım Kenji'yi tuttum burada. Yardıma ihtiyacımız yokmuş. Şöyle bir şeyler daha yapacağım. Tamam, bunu kaçmak için kullanabilirim sanırım. Aşağıda Shelly vardı. O kaçtı, bir dakika. Oo, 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 fena vuruyorlar, fena vuruyorlar. Şöyle bir hareket yapacağım ben. Onu da yapamıyorum. Adamlar dürtüyor şu anda. Mesafemizi koruyor. Ben şöyle bir Mustafa'ya ulti atayım. Gelin bakalım siz şöyle hop. Şöyle bir dürtelim birazcık rakip takımı. Şöyle birazcık daha vuralım. İyice bir canlarını indirdik. Tamam, bu onlara yeter diye düşünüyorum. Şimdi hiper şarjım var. Hiper şarjla beraber ultim de geldiğinde bayağı iyi hasar çıkaracağım. Şöyle birazcık kaçıyorum şu anda ama harbiden işim çok zor ya. Vallahi öldüm. Mert kaçman lazım. Mert umarım on saniye dayanabilirsin. Mert dayanman lazım. Mert sakın öleyim deme Mert. Mert sakın ha. Mert, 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 Mert. Helal Mert sana. Şimdi ultimin gelmesi lazım. Lili buralarda bir yerdeydi. Hala buralarda mı? Aha burada, hop şöyle bir ulti atayım ona. Mert, Mert bir şeyler yap.
Mert. Çok iyisin Mert. Şu an bir içeri gitsin, o hiper şarj ulti bastım eğer adam görürsek. Şöyle bir hareket yaptım şu an. Onu sersemlettim. Şöyle bir şeyler daha yapalım. Hop, bir tane daha hiper şarj ulti gelir mi acaba ya? Şöyle şöyle hop, bir tane daha ulti basabilir miyim? Aa, bir şeyler yapın. Hadi oğlum hadi. Hadi Mustafa. Hadi yap şovunu Mustafa. Vallahi olmadı. Bence gayet iyi oynamıştım ama <laughs> yapacak bir şey yok. Karakter satın alıyoruz. Bu arada şunu fark ettim arkadaşlar. Şurada kredilerim vardı. Peki bu kredilerle ne yapacağım şimdi? <laughs> İyi bakın. Şunu da şöyle başlayalım. Hadi kredi çıksın. Kredi neyse tamam. Buradan bu şekilde karakter satın alacağım. otuz sekiz taş veriyorum ve karakterimi açıyorum. Karakter satın almış oldum. Güzel, en azından ucuza getirdik diyorum ve sıradaki görevimizle devam ediyorum. Bu arada hangi karakteri açsam diye bakıyorum da sanırım Otis. Ve sıradaki görev Murat'tan gelmiş. Abi Poco ile çift hesaplaşmalı yanındaki adamı öldürtmeden ilk ikiye girmeye çalış. Bol şans demiş. Teşekkürler. Bu arada arkadaşımız ceza yazmamış ama ceza olarak ben pahalı bir kostüm alabilirim diye düşünüyorum. Bence makul bir ceza. Ama artık videonun sonuna kadar bence kaybetmemeliyim. <laughs> Bütün görevlerde ceza çekmiş olacağım yoksa. Aha, orada ben bir tane daha Poco gördüm. Poco ne yapıyor? Aa, canı da yok. Canı da yok. Vallahi canı da yok. Hop, aldık onu güzel. Bizim çocuğu koru. Aa, ne yapıyorsun sen? Yardım yardım. Vallahi Kit onu tek sandı atladı da arkasında ben vardım. Beni görmedi. Ama bizim çocuğun penguenleri iki tane bo aynı takımda mı gerçekten? Şöyle bir dakika bir dakika bir dakika. Aa, öldüm. Nasıl öldüm ya? Bizim çocuk ölmesin. Ölme ölme ölme, sakın ölme. Sakın sakın sakın. İlk ikiye girmemiz lazım sakın. Bir dakika, birinci olmamıza gerek yok, doğru. İlk ikiye girsek yeter. O yüzden bizim çocuğun ölmemesi lazım. Herhalde buradan da ilk ikiye gireriz canım. Aha da girdik bile. Ama birinci olmamız lazım. İlk ikiyi ben kabul etmiyorum. Birinci olamazsak gidip kostüm. Allah, kit gelmiş, kit gelmiş, kit kit vur. Aha vurduk, güzel. Bizim çocuğa birazcık yardım etmem gerekiyor galiba. Aynen, o sıkıştı orada. Vur oğlum, vur oğlum. Helal Mert sana. Hadi sıradaki görevimize geçelim. Ve Mustafa Uzun Çakmak demiş ki abi tek hesaplaşmada Frank'le aynı anda iki kişiye ulti tuttur, tutturamazsan beni arkadaş ekle demiş. Olur. Bu maçta kaçıncı olduğumun bir önemi yok anladığım kadarıyla. Tek yapmam gereken önce şu arkadaşımızın kafasına vurmak, ondan sonra da iki kişi ulti tutturmak. Bu arada işime geldi çünkü ultim doldu direkt. Şimdi yan yana iki kişi bulmam lazım. Kit sen onu iyi aslanım. Ben direkt ortaya gidip iki kişi ulti atmaya çalışacağım. Surge. Surge gelir misin? Tamam gelme. Peki ya Spike sen ne dersin? Genç adam. Aynı anda iki kişi ulti tutturmam lazım. O yüzden şunları şöyle bir alayım da herkesi de öldürmesem mi ya? Çünkü iki kişiyi aynı anda denk getirmek çok kolay olmayabilir. Bir dakika. Bir dakika. Hop. Aa, bu ulti nasıl kaçtı? Ya mitoz bölündüler bir anda ya. Hay Allah'ım ya Rabbim, bu hiç olmadı. Bu hiç olmadı. Sen bana şöyle bir ultini aynen, aynen at öyle. Ben de senin kafana şöyle bir vurayım ama şuradan şöyle bir kaçayım sonra ki beni öldürmesinler. Şimdi rakiplerimizi yan yana getirmesi kaldı. Ben şu arkadaşı şuradan bir kovacağım arkadaşlar. Başka bir yere gitsin. Burada en son biri vardı. Korkma, vurmayacağım sana. Vurma. Vurmayacağım, korkma. Sadece başka bir yere kaç ki ikiniz aynı anda ulti atabileyim ben. Bu arkadaş niye yapıştı bana? Oğlum gitsene. Oğlum git. Aa, Surge'ü gördüm. Ben kaçıyorum. Görüşürüz. Surge gel de ikiniz aynı anda ulti atayım ya. Vallahi ikisi kaldı geriye. Hay Allah'ım, ikisini aynı anda ulti atmam lazım şimdi. Ya dünyanın en zor şeyi gelse gelse benim başıma gelir ya. Sona kalan iki adam, Surge'ün nerede olduğunu biliyorum, yukarıda. <laughs> Ama öyle bir ulti atmalıyım ki ikisine de aynı anda çarpmalı. Bir dakika. Hiper şarjım var. Doğru. Bir dakika. Şöyle bir şey yapsam. Hop, vallahi ikisine birden attım. İşte bu.
İşte bu. Hop bir tane daha ulti. Gerek de yok aslında. Al Surge sen birinci ol ya da olma, umurumda değil. Doğru, hiper şarjla beraber ikisine birden ulti attım. Bir an gerçekten yapamayacağım sandım ama beyin bedava arkadaşlar. Sıradaki görevimize geçiyoruz. Sıradaki görevimiz Zega Fırtına Talha'dan gelmiş. Abi Kenji ile dört kill alamazsan beni ekle demiş. İsmi de Lahana Tur. Hadi deneyelim. dört kill almak için hızlı olmam lazım. Yoksa çocuklar birbirlerini yiyecekler. Bana kill kalmayacak. O Edgar bana direkt atlamaz bence. Atlar mı? <laughs> Harekete bak ya. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Neyse devam edelim. Psikolojimiz daha fazla bozulmadan. İçeride bir takım olaylar var. Bir saniye ne oluyor derken ilk kill geldi. İlk kill geldi, güzel. O yükü almak için galiba ölmeyeceğim. Hop şuradan bir aksesuar bastık. Şunu da aldık. Hop şöyle bir fena bir kaçış yaptım arkadaşlar. Oğlum bu hareketi dünyada yapabilecek tek oyuncu benim galiba ya. Tam birazcık abarttım ama yani. Bence iyi oynadım işte. Şöyle bir kaçayım birazcık. O karakter sıkıntı yaşatacak bize, belli oldu. Miço ne yapıyorsun sen? Hop hop. Şöyle hop diye bir tane daha kaçsak. Hop. Ya o kill benim hakkımda ama ya. Kardeş. Şöyle bir ulti atsam ben hop diye vursam tamam. Galiba dört kill aldım ama emin değilim. O yüzden devam edeceğim. Şöyle bir gidelim şuraya. Sen beni çok yoruyorsun ama kardeş ya. Senden bir rahat rahat kaçalım. Vurmayın oğlum bana o kadar. Hay Allah'ım, kaçmam gerekiyor. Hiper şarjı bir aktif etsem var ya. Karakteri ben galiba sıkıştıracağım. Evet. İkinizden biri sıkışacak arkadaşlar burada. Şöyle bir şey yapsak. Tamam, seni de aldık. Güzel. Birinci olduk. İyi oynadık. Ve şimdi son görevimize geçiyoruz. Ve şimdi son göreve geldik ama son görev benim için değil, sizler için arkadaşlar. Eğer videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız lütfen kanala like atmayı ve video hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bunlar kanalımı büyütmem için ihtiyacım olan şeyler. Ve kulüpte de sürekli yer var mı, şu olur mu, bu olur mu diye soruyorsunuz. Arkadaşlar kulübümüzün minimum kupası otuz beş bin kupa ve şu an dört kişilik yerimiz var. Eğer sizler de videolara gelmek istiyorsanız, bizlerle beraber oynayıp arkadaşlarınızla güzel vakit geçirmek istiyorsanız gördüğünüz etiketten gelebilirsiniz. Bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Yanında çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.